Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ünlü kahvecilerde kahve yanına satılan cookie adı verilen bu kahve kurabiyesinin tarifini paylaşacağım. Ben damla çikolata yerine e, sütlü çikolata tercih ettim. E, beyaz cookie oldu. Bu e, cookie'nin birkaç tane püf noktası var. Öncelikle tereyağı da, tereyağı ya da margarin e, kullanıyorsanız bunu bir kaba alıp şekerle margarini birbirine güzelce yediriyorsunuz. Eğer hamur yoğurma makineniz varsa orada ona koyup e, rahatlıkla yoğurabilirsiniz. Ben öncelikle çatalla bir güzel e, şekeri yağa yedirdim. Daha sonra bir yumurtayı ekledim. Yumurtayı da bir güzel yedirdikten sonra böyle hafif kremamsı hale geldiği zaman el mikseriyle güzelce beş dakika kadar çırpıp güzel kremamsı yumuşak bir doku elde ettim. Şeker tamamen yani erimiyor. Hafif içerisinde e, pütürü kalıyor. Zaten bu kurabiye özelliği veren de bu şekerin pütür şeklinde, hafif pütürlü şekilde kalması, pişerken de e, kurabiyenin dokusunu değiştirmesidir. E, e, kremamsı yağlı şekerimin içerisine vanilyayı ekledim. E, karbonatı ve tuzu da una ekledim. Yavaş yavaş unu kaşık kaşık bu kremamsı e, karışımın içerisine yedirerek böyle elime aldığımda hafif yuvarlayabileceğim şekle getirdim. Yavaş yavaş kaşık kaşık yedirdim. Ağır ağır yedirerek hafif toparlanabilen bir hamur elde ettim. Bir kurabiye hamuru. İçerisinde bunun e, şeklini normal kurabiyeden farklı yapan tadını, şeklini, dokusunu şekerdir. Benim e, çikolatalarım pul şeklinde biraz büyük olduğu için ben içerisine kıyarak koydum. E, güzelce bu çikolataları da yedirdim içerisine. Eğer damla çikolata kullanırsanız rengi e, biraz e, kahveye doğru gidiyor. Benim e, sütlü olduğu için hamurum beyaz olarak kaldı. Böyle gördüğünüz gibi ceviz büyüklüğünde parçalar aldım. E, direkt yuvarlayarak normal kurabiye koyar gibi koydum. Fakat e, aralıklı koydum. Çünkü bu kurabiye pişince birazcık yayılacak. Yayıldığı için e, birbirine yapışmaması için tepsiye dizerken aralıklı dizin. Ben önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında gördüğünüz gibi çok aşırı beyazını kaybetmeden çatlak bir şekilde e, altı üstü pişti. Çıkartır çıkartmaz yumuşak bir kurabiyedir bu. Çünkü şeker girdiği için bu diğer kurabiyeler gibi, un kurabiyesi gibi olmaz. E, bu şekilde bardağın arkasıyla e, kabarıklığını giderip yansıttım.
Soğumadan yapacaksınız. Bunu sıcakken yaparsınız. Soğuduğu zaman olmaz. O yüzden direkt fırından çıkartır çıkartmaz böyle üzerine bastırırsanız. Gördüğünüz gibi çok güzel kurabiyeler oldu. Çatlak çatlak, hafif içi yumuşak. Çok lezzetli bir kurabiye. Yapmanızı tavsiye ederim. Afiyet olsun.